Evet. <laughs> Evet arkadaşlar. Mert kaç yılında doğmuştur? Tahminlerinizi alayım. 8 Temmuz 1998. RRaenee Aslan nerelidir? Nereliyim lan? Nereliyim kardeş? Ankara Kızılcahamam. Mert hangi üniversitede okumuştur? Türkiye Odalar Borsalar Birliği Eğitim ve Teknoloji Üniversitesi. TOBETÜ. Hangi bölümden mezun olmuştur? İşletme. Mert'in en sevdiği dizi film nedir? Bu bir tahmini açık mesela. Ezel değil. Burada kardeşim biraz farklı takıldım. Spartaküs. Spartaküs. Benim harbiden en sevdiğim dizi Spartaküs'tür. Bana sorduklarında da Spartaküs olduğunu söyledim. Gerçekten Spartaküs yani diptir kardeşim. Spartaküs bu işin kralıdır yani. Türkiye'de de bakarsak buradan Ezel'i seçerim bu arada. Ama Kurtlar Vadisi'ni de seçebilirim. Bu bayağı tuzaklı bir soruymuş bu arada. Mert'in roleplay'de oynadığı karakterler arasında hangisi yoktur? Danny King, Onur. <laughs> Evil Shorty. En sevdiğim oyun. Aa, bunu bilirsiniz mesela. Tabi burada yeni izleyiciler de vardır da eski izleyicilerime söylüyorum. Yani bunu bana tek atarsın kardeşim. Mert'in oyunda kullandığı ilk kullanıcı adı nedir? İlk kullanıcı adımız ne kardeşim? Oldlar bilir. Aa, yanlış bildiniz lan. Hayır kardeşim. İlk kullandığım nick Mert. T'si büyük. Bak bilenler biliyor. İlk nickimdir. Kos Mert. Twitch yayınlarına hangi türle başlamıştır? Twitch yayınlarına hangi türle başladım? Bundan bir yıl 3 ay önce neredeyse. No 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 no. RP değil. Yanlış biliyorsunuz dostum. Ben RP'den 3,5 ay, 4 ay, 5 ay, 4 ay falan RP öncesi ben yayınlara zaten başlamıştım. Ben RP ile başlamadım. Just chatting. Ben RP ile başlamadım. Sonradan RP oynadım. En sevdiğim renk?
Hayır ama ben Just Chatting'le başladım oğlum. Aşırı Just Chatting yapıyorduk. Mavi değil. Bir tek RRaenee mavisini seviyorum ama en sevdiğim renk RRaenee mavisi değil. Beyaz. Hangi takımlı olduğumu bu arada bilirsiniz. 50 kere söyledim. Bunu her türlü bilirsiniz yani. Bunu bilmeme şansınız yok. Kara Kartal. Kaç kardeşe sahibim? Onu da zaten her türlü bilirsiniz. 2. Benle beraber 3 oluyor. 3 kardeşiz. 2 kardeşim var. O siktir. En bilindik sözüm? Ulan ne dediydik lan? 161K kardeşim var abi. <laughs> Eşek. Eşek. En fazla saat harcadığım oyun. Warband. Yayınlara nasıl... Vay Kadir'im. Yayınlara nasıl başladım? Abi bir gün Tuğkan abi ben, Kordi Beskok falan oturuyoruz. Ondan sonra Twitch hakkında falan konuşuyorduk. Ondan sonra burada tam yazamadım orayı da. Ani gelen birden konuşurken Tuğkan abi dedim ki, Tuğkan abi ben yayın açsam olur mu acaba dedim. Dedi ki aç oğlum destekleriz dedi. Tamam dedim abi ben bir yayın bir babamla konuşayım bakayım hani ailem ne diyor, nasıl bir tepki veriyor. Abi oradan çıktım. Babama dedim ki baba ben yayın yapmak istiyorum. Dedi ki o ne demek, nasıl bir şey? Anlattım baba böyle böyle baba hani para falan da kazanılıyor, bir denemek istiyorum dedi. Ondan sonra babam bir denemene dedi, hafif karşı çıksa da ama her zaman arkamda Yüce Çınar reisim. Oradan sonra ani gelen bir kararla başladım, yapıştırdım. Ama Tuğkan abinin de gazı çok var yani. Tuğkan abi olmasa ben yayına başlamazdım. Harbiden Tuğkan abi olmasa başlamazdım yani. Tuğkan abi çünkü yani baştan oturup şey yapmak yerine arkamda Tuğkan abinin olduğunu bilmek bana daha da gazı verdi bayağı bir şekilde. Yoksa hiçbir şekilde başlamazdım. En nefret ettiğim oyun. <laughs> En nefret ettiğim oyun ne kardeşim? O Twin Mirror'ı aslında koymak lazımdı buraya. Buraya bir Twin Mirror lazımdı aslında. Aynen. Şu oyunu oynarken var ya, harbiden çok ayar olmuştum yani. Elraenn <laughs> ya bu ne oğlum, bu nasıl bir fotoğraf lan? <laughs> RRaenee ile nasıl tanışmışlardır? Tuğkan abiyle 12 sene oldu herhalde. 12 sene önce bir Warband klanına girdim. Knight of Swan. Oraya girdikten sonra orada tanıştık Tuğkan abiyle. 12 yıldır da yolumuz aynı. Takılıyoruz. Hatta ben ilk başta Tuğkan abilerin yani bizimkilerin düşman klanındaydım. Ondan sonra Kadircan ilk KOS'a girdi. Kadircan KOS'a girdikten sonra ben düşman klandayım diye, aynen öyle Kadircan abim sayesinde. Ben düşman klandaydım. Ondan sonra Kadircan KOS'taydı. Bizim Hüseyinler falan şey demiş. Olmaz demiş. Bunlar kardeş hani iki tane düşman klanda olmaz demişler. Ondan sonra Kadircan bana demişti. Böyle böyle diyorlar. Seni de çağırıyorlar demişti. Tamam dedim. Ondan sonra gittim KOS'a girdim. 12 sene önce böyle bir şeyde yollarımız kesişti. En sevdiği yiyecek ve içecek nedir? Ya bunu bence tek atarsınız. <laughs> Kardeş benim sevmediğim yemek yok. Zaten az çok görüyorsunuzdur yani. Sevmediğim bir şey yok. RRaenee ismi nereden gelmektedir? Özel anlam taşıyan bir ismin kısaltmasıdır. Random harflerin bir araya gelmesiyle oluşan bir isimdir. Sevdiği bir dizinin kısaltmasıdır. Bir oyun karakterinin isminin benzerisidir. Tabii ki de random harflerin bir araya gelmesiyle oluşan bir isimdir. Benim evcil hayvanımın adı nedir? Bilenler bilir. Fazla bahsetmedim. Çok hafif bahsettim. Elraenn'den çalmıştır. <laughs> Salak ya. <laughs> Hayvanımın adı Obayana'dır. Obayana Reis. Obayana Reis. Umre'ye kaç defa gitmiştir? Burada Kadir'im Okan ben. Kadir'im Okan. Burada bir Umre'den bir fotoğrafımız. 4 kere gittik. Mert RRaenee Yılmaz'ı ne kadar tanıyorsun? Biat edin. Bu sonuç karşısında Igor bile biat eder demek isterdim ama o biat etmez ya. <laughs> Bu kadar doğruyu Mert yapabilecek mi görelim. Düşünüyordum da bu kanaldaki sanal kat puanın kaçtı? Kaç lan benim sınırsız. Yayıncı izlemek için hemen tıkla. Bakalım. Yayıncı izliyorum şu anda. Yayıncı izlemek için hemen tıkla. Oha. Bakalım. Yayıncı izliyorum şu anda.
Mert abi.
Yayıncı izlemek için hemen tıkla.
Mert abi.
Bu da böyle bir şey dedi. Atan arkadaşıma teşekkür ediyorum. Emekleriniz için de teşekkür ederim.